Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımızla birlikte eğitimde insan kaynakları yönetimine yönelik yirmi soruluk ikinci test çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Bu konuya yönelik bir test çözümümüz daha olmuştu. Kanalımızda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Hazırsanız yirmi soruluk ikinci test çözümümüze. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi eğitimde insan kaynakları yönetimini etkileyen bir dış çevresel etmen değildir? Değerli hocalarım, insan kaynakları yönetiminde iç çevresel etmenler vardır. Bunlar bizim kendi kurum içindeki e, durumlardır. Bir de dış çevresel, yani eğitim kurumunun dışında olan ama okulla bağlantısı olan ve okulu etkileyen durumlar. Hangisi dış çevresel etmenlerden birisi değildir? Halk, okulun etrafındaki halk, toplum dış çevresel bir etmendir. Teknoloji bizi dışarıdan etkileyen bir dış çevresel etmendir. Yasalar, mevzuatlar, yönetmelikler ve kanunlar dış çevresel bir etmendir. Rakiplerimiz, onlarla rekabet ettiğimiz diğer kurumlar, kuruluşlar, şahıslar nedir? Dış çevresel etmendir. Ama personel politikalar, bizim kendi içimize belirlemiş olduğumuz personellerin politikası nedir? İç çevresel etmenlerdir. Personel politikaları deyince aklınıza buradan politikalar, ülkenin politikaları değil değerli hocalarım. İşe aldığımız personeli hangi süreçlere göre alıyoruz, hangi özellikleri bekliyoruz, bizim kurum yapısına uygun özellikleri var mı yok mu? Bunlar iç çevresel etmen olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Soru iki. Karabulut Hoca okul yönetiminin yaptığı atama ve terfi kararlarının kişisel, politik veya ideolojik herhangi bir etkiden bağımsız olarak alındığına inanmaktadır. Bu algı eğitimde insan kaynakları yönetiminin dayandığı aşağıdaki ilkelerden hangisine uygun bir yönetim anlayışını ne yapar? İşaret eder. Bakın değerli hocalarım, buradan çekip alıyorum. Atama terfi diyorsunuz. Atama terfi dediğimizde o zaman değerli hocam hemen kariyer ilkesine düşmüyoruz. Bakın burada cevabımız kariyer ilkesi değildir. Terfi yaparken, atama yaparken o şahısların atamasını yapacağımız ve terfisini yapacağımız şahısların kişisel, politik düşünceleri veya ideolojik yapılarına bakmadan, bunlara bakmadan bağımsız bir karar alabiliyorsak biz adil, objektif ve kesinlikle tarafsız bir duruşumuz vardır demektir. Bu da cevabımız D seçeneği olacaktır. Burada aynı soru içerisinde üç tane ilke işaret edemem kavramlar olabilir. Biz oradaki vurgulanan, istenilen ne yapacağız? İlkeye gideceğiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Soru üç. Gap analizi. Gap analizi değerli hocalarım iş analiz tekniklerinden birisidir. Şimdi ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. Gap analizi iş analizi teknikleri arasında yer alır ve temel olarak neyi tanımlamayı amaçlamaktadır? Değerli hocalarım, gap analizi dediğimiz durum nedir? Mevcut durum ile şu an içinde bulunmuş olduğumuz durum ile hedef durum arasındaki, sene başına hedeflemiş olduğumuz durum arasındaki farkları ne yapmak? Bunları belirlemek ve analiz ederek anında müdahale etmeyi, iyileştirmeleri yapmayı amaçlayan bir iş analiz tekniğidir diyoruz. Soru dört. Çalışanların bir süre boyunca farklı görev ve pozisyonlarda çalışarak farklı iş alanlarında deneyim kazanmasını sağlayan iş tasarım tekniği hangisidir? Değerli hocalarım, bu e, özel olan birçok kurum ve kuruluşta gerçekleştirilen bir nedir? İş e, tasarım tekniğidir. Burada ne yapıyor? Personeli birçok alanda e, yetkinlik kazandırabilmek veya o alanlarda yeteneğin olup olmadığını keşfetmek amacıyla ne yapılıyor? Bu tarz girişimlerde bulunuyor. Farklı görev, farklı pozisyon, farklı iş. Bakın farklı iş, farklı görev, farklı pozisyon. Farklı derse sürekli bir ne var? Bir değişim var. Değişim kavramı da biz ne olarak görüyoruz? İş rotasyonu olarak görüyoruz. Cevabımız D seçeneği iş rotasyonu tasarım tekniği olacaktır. Soru beş. Karabulut Hoca'nın okulunda öğretmenlerin terfi ve atama süreçlerini, terfi ve atama süreçlerini tüm çalışanların katılımına açık, önceden belirlenmiş ve herkese eşit uygulanan prosedürlere göre yürütmektedir. Bu durum örgütte adalet algısının hangi boyutuyla ilgilidir? Bakın değerli hocalarım, Karabulut Hoca ne yapacak? Personelin terfi ve atama işlemlerini yapacak. Ama bu terfi ve atama işlemlerini neye göre, nasıl yapacağını, hangi prosedürü uygulayacağını bütün insanlara, kamuoyuna, halka açık bir şekilde yapması, bu neyi değerli hocalarım? Bakın bu süreci nasıl yürüteceğini, bu işlemi nasıl yapacağına, yani süreçsel ve işlemsel adaletin nasıl olması gerektiğini bize burada ne yapıyor Karabulut Hoca? Gösteriyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru altı. Örgüt içinde bireylerin veya grupların bilgi, düşünce, duygu ve talimatlarını birbirine aktarması süreci metinde hangi kavramla ifade edilmiştir? Yani bu özellikler hangi kavrama denk gelmektedir? Örgüt içindeki değerli hocalarım, e, örgüt içindeki neye işaret ediyor? Örgüt içindeki iletişime işaret ediyor. Çünkü birbirimize bilgilerimizi, düşüncelerimizi, duygu ve talimatları aktarmamız nedir? Bir iletişim e, çeşididir. Örgüt içi iletişim diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru yedi.
Aşağıdaki motivasyon teorilerinden hangisi insan ihtiyaçlarını fizyolojik, güvenlik, aidiyet, saygı ve kendini gerçekleştirme aşamalarıyla açıklar? Aklımıza direkt hemen ne geldi hocalarım? Hemen Maslow'un Maslow'un neyi geldi? İhtiyaçlar hiyerarşisi geldi. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde değerli hocalarım en alt tabakada fizyolojik ihtiyaçlar, hemen e, bir üstte güvenlik, aidiyet, saygı ve en üstte ise kendini gerçekleştirme diyoruz. E, cevabımız ne olacaktır? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi ya da piramidi, cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru sekiz. Karabulut Hoca küçük hatalarda bile intikam alma odaklı, sert ve duygusal tatmine yönelik bir disiplin tutumu sergilemektedir. Karabulut Hoca küçük hatalarda bile, bakın hiç af yok. Küçük hatalarda bile intikam alma odaklı, sert ve duygusal tatmine yönelik bir disiplin tutumu sergilemektedir. Bu disiplin tutumu aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocalarım, en küçük bir hatada bile affedemiyorsa Karabulut Hoca, intikam alma peşindeyse, intikam değerli hocalarım kinci bir tutumdur. Bizi ne yapar? Kin gütmeye, içindeki kini büyütmeye götürür ve duygusal tatminini burada eğer ne yapıyorsa kininin sönmediğini gösteriyor. Kinci tutumun özelliği diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru dokuz. M E B Personel Genel Müdürlüğü'ne bağlı daire başkanlıklarından hangisi öğretmenlerin göreve başlama süreçlerinden sorumludur? Öğretmenlerin, değerli hocaların göreve başlama e, sürecinden sorumlu olan başkanlık, birim, daire başkanlığı, öğretmen atama daire başkanlığıdır diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru on. Örgütsel kavramlardan hangisi çalışanların örgütün politikalarına ve uygulamalarına karşı alaycı ve olumsuz bir tutum geliştirmesini göstermektedir? Çalışanların örgütün politikalarına ve uygulamalarına karşı alaycı bir tutum içerisinde olması, örgüte sürekli muhalefet etme girişi, bakın sürekli her şeye karşı yapıcı değil, artık nem, her şeyden nem kapıyor. Bu örgütsel sinizmdir. Böyle tiplere biz değerli hocalarım sinik tipler deriz. Siniktirler. Sinik tipler yapılan hiçbir şeyden memnun olmazlar. Yapılan her güzelliğe bir e, kötülük arama girişimde olup sürekli alaycı, alayvari, ondan sonra hep eleştiren tiplerdir. Bunlar örgütsel sinizm kavramı olarak tanımlanmaktadır diyoruz. Soru on bir. Eğitimde insan kaynakları yönetiminin dayandığı ilkelerden güvence ilkesinin çalışanlar arasında temel faydası nedir? Güvence ilkesi değerli hocam insan kaynakları yönetiminde personellerin e, nasıl davranmasına yönelik e, uygulanan ilkelerden biridir. Güvence ilkesi yetkinlik, bilgi ve becerilere göre pozisyon vermesini sağlamak değildir. Yetkinlik, bilgi, becerilere göre pozisyon vermesi değerli hocalarım nedir? Liyakattır.
Mesleki gelişim programına katılım ve terfi imkanı sunmak, terfi varsa kariyerdir hocalarım. Tüm bireylere ayrım gözetmek fırsatlara, fırsatlara erişim hakkı eşitliktir. Eşitlik hakkı tanınıyor. Yönetim kararlarının kişisel etkiden bağımsız alınmasını temin etmek, kişisel ideolojilerden, ondan sonra fikirlerden, düşüncelerden, bakış açısından burada tarafsızlık olur. Çalışanların kendilerini güvende hissetmelerini ve işlerine daha fazla odaklanmalarını sağlayan, onlara her türlü hukuki güvenceyi sağlayan durum ise güvence ilkesidir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru on iki. Karabulut Hoca okulundaki eğitim süreçlerini analiz ederken kaynakların zaman, bütçe, insan gücü daha etkin kullanılması ve böylece tasarruf sağlanması hedefiyle bir çalışma yapmıştır. Karabulut Hoca'nın bu çalışmayı iş analizinin hangi faydasını gerçekleştirmek amacıyla yaptığı söylenebilir. Karabulut Hoca'nın eğitim süreçlerini analiz ederek kaynakların daha etkin kullanılmasını ve böylece tasarruf sağlanmasını hedeflemesi değerli hocalarım kaynak tasarrufu yaptığının bir göstergesidir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Özellikle burada tasarruf sağlanma hedefi yer alıyor. Soru on üç. İş analizi tekniklerinden SWOT analizinin temel odak noktaları aşağıdakilerden hangisine eksiksiz olarak verilmiştir? İş analizi tekniklerinden değerli hocalarım SWOT analizinin temel odak noktası nedir? Güçlü yönleri ortaya koymak, zayıf yönleri belirlemek ve fırsatlarla tehditleri göz önünde bulundurarak ne yapabilmektir? O işe ekstra katkı ve iyileştirme yapmaktır. Bunun üzerine değerlendirme yapmayı ne yapmaktadır? Amaçlamaktadır diyoruz. Cevap soru on dört. Eğitimde insan kaynakları yönetimini etkileyen iç çevresel etmenler. İç çevresel etmenler. Kurum kültürü hangi unsurları kapsar? İç çevresel etmenlerden kurum kültürü hangi unsurları kapsar? Kurum kültürü değerli hocalarım yalnızca çalışan memnuniyetine bakmaz. Yönetim tarzını ve personel politikalarına bakmaz. İletişim ve performans değerlendirmeye tamam kısmi olarak bunu alıyor. İşe alım ve seçim süreçlerine bunu da kapsıyor ama bundan ziyade kurum kültürü bakın demiş. Burada bakın şunu ifade edelim. Kültür bir toplumun içinde yetiştirmiş olduğu, geliştirmiş olduğu ve diğer e, kuşaklara aktarmış olduğu değerleri, normları ve o e, kurumdaki çalışma ortamını ne yapar? Hepsini kapsar. Değerler, normlar ile takım çalışmasının tamamı neye girer? Kurum kültürüne girer diyoruz. Soru on beş. Karabulut Hoca'nın yöneticisi olduğu okulda çalışanların yönetici müdahalesi olmadan kendi görevlerini planlayıp yürüttüğü ve hedeflere ulaşmak için birlikte çalıştığı bir sistem uygulanmaktadır. Bu sistem iş tasarımı tekniklerinden hangisine örnektir? Karabulut Hoca'nın yönetici olduğu okulda Çalışanların yönetici müdahalesi, yani yukarıdan bir müdahale, bir baskı yok. Kendi görevini kendi planlıyor, kendi yürütüyor ve hedeflere ulaşmak için elinden gelen çalışmayı ortaya koyması kendi kendini yöneten takımlar neyidir? İş tasarım tekniğidir diyoruz. Güzel, günümüz özelliklerine hitap eden ve tamamen personeli merkeze alan bir iş tasarım tekniğidir diyoruz. Soru on altı. Aynı hiyerarşik düzeydeki bireyler veya birimler arasındaki iletişim türü örgüt içi iletişim yönünden nasıl adlandırılır? Ee, okuldayız değerli hocalarım. A okulundayız. A okulunda üç tane müdür yardımcımız var. Müdür yardımcısı var, müdür yardımcısı var. Bu üç müdür yardımcısı nedir? Aynı düzeyde ve aynı birimde görev yapıyorlar. Bunların örgüt içi iletişimine biz ne diyoruz? Bakın hepsi aynı düzeyde olduğu için nedir? Yatay bir iletişim vardır. Ya da e, Milli Eğitim e, Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nde görev yapan üç tane daire başkanı var. Hepsinin statüsü nedir? Daire başkanıdır. Görev yaptığı birimler aynıdır. Bunlar nedir değerli hocalarım? Yatay iletişimdir. Ya da temel eğitimde nedir? Bir genel müdürsünüz. Temel Eğitim Genel Müdürü ile e, Orta Öğretim Genel Müdürü. Bakın bunların farklı kurumlar olsalar da, farklı birimler olsalar da statüleri aynı olduğu için yatay bir iletişim olacaktır diyoruz. Soru on yedi. Vroom'un beklenti teorisinde valans unsuru motivasyon sürecinde ne anlama gelmektedir? Değerli hocalarım, Vroom'un beklenti kuramı vardır. Motivasyon kuramlarından beklenti kuramı vardır. Ee, burada Vroom beklenti şudur. Ben bir başarıyı ortaya koyarsam bir karşılık, bir ödül alır mıyım? Bir beklenti var. Buradaki beklenti doğrusu, doğrultusunda ben e, başarı, başarıyı e, elde eder miyim? Neyi var? Araçsallığı var. Bunun sonucu olarak ise ne oluyor? Bakın beklenti, araçsallık, valans üçlüsü var. Vroom'un beklenti kuramında üç tane temel e, temel e, kavram var. Bunlar neydi? Bir, başarı, iki, e, araçsallık, üç, valans. Buradaki valans unsurunun karşılığını soruyor. Valans ödülün birey için ne kadar değerli olduğunu ortaya koyan bir durumdur. Ben başarıyı ortaya koydum, onu elde ettim. Peki bu benim için ne kadar değerlidir sonucudur. Soru on sekiz. Karabulut Hoca okulunda bir öğretmenin görevinin gereksiz adımlardan arındırılarak daha kolay ve hızlı hale geliştirmesini sağlayan sağlamıştır. Karabulut Hoca'nın uyguladığı bu iç tasarım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapmış? Gereksiz şeylerden arındırmış, uzaklaştırmış. Aslında bir ne yapmış? Bir sadeleştirme yapmış. O yüzden cevabımız iş basitleştirme yaparak e, Karabulut Hoca öğretmenlerini ne yapmıştır? Gereksiz evrak temininden, gereksiz iş yükünden arındırmış ve böylelikle hem performans artar hem işler daha tıkırında öğretmenin mutlu olduğu bir ortama dönüşür diyoruz. Varsa yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz iş yükünü basitleştirelim. Soru on dokuz. McClendon'ın başarı ihtiyacı teorisine göre, başarı ihtiyacı teorisine göre sosyal ilişkiler kurma ve sürdürme arzusu aşağıdaki temel ihtiyaçlardan hangisine karşılık geliyor? McClendon, değerli hocalarım, ben başarmak istiyorum, ben bu ihtiyacın meydana gelmesini istiyorum şeklinde insanın kendini motive ettiği nedir? Bir motivasyon kuramıdır. Burada e, sosyal ilişkiler kurma ve sürdürme arzusu, bak ben sosyal ilişkileri kurma ve bunu sürdürme arzusu nedir? Bir bağlılık ihtiyacıdır. Sonuçta biz toplumsal bir varlığız. E, bu teoride değerli hocalarım başarı, bakın McClendon'da başarı, güç ve bağlılık üçlüsü vardır. Yani bu motivasyon kuramının üç temel ayağı vardır. Buradaki başarı zorlu hedeflere ulaşma isteği. Güç, etki ve kontrol sahibi olmaya karşılık gelir. Bağlılık ise sosyal ilişkiler kurma ve bunu sürdürme arzusudur diyoruz. Bu motivasyon kuramının özeti bu soruda bu şekilde açıklayalım. Soru yirmi. Yöneticilerin disiplin tutumlarından hangisi onarıcı ve destekleyici olmayı, onarıcı ve destekleyici olmayı, içsel iyileşme sağlamayı ve pozitif uzun vadeli etkiler yaratmayı hedeflemektedir? Onarıcı ve destekleyici olup içsel iyileştirme, bak içsel iyileştirme diyorsa cevabımız sağaltımcı tutumdur değerli hocalarım. Sağaltımcı, sağaltıcı tutumda onarıcı ve destekleyici olma, içsel iyileştirmeyi sağlama, pozitif ve uzun vadeli etkiler yaratmayı ne yapıyoruz? Hedefliyoruz. İkinci, en ufak hatayı affetmiyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Ondan e, duygusal olarak kendimizi tatmin etmek için cezalandırmaya gidiyoruz. Cezalandırıcı, caydırıcı tutum ise ne yapıyoruz? Ee, öğretmenin ya da personelin ortaya koymuş olduğu bir davranışı bir daha yapmaması için ufak tarzda cezalar ve e, caydırıcı tek yöntemler uyguluyoruz. Amacımız burada caydırıcı olmaktır diyoruz. Değerli hocalarım, insan kaynakları yönetimine yönelik yirmi soruluk ikinci testimizi burada tamamlamış olduk. E, amacımız sorular üzerinden kısa özetler de yaparak konuların e, pekişmesini, oturmasını ve anlamlandırılmasını sağlamaktı. E, test, bu konuya yönelik test e, çözümümüz devam ediyor, durmuyoruz. Konular oturana kadar devam edeceğiz. E, testlerimizde anında haberdar olmak için lütfen bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi ve abone değilseniz lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin. İyi günler değerli hocalarım.